Merhaba arkadaşlar. Bugün feslikan yağlı güreşlerini özetleyip değerlendireceğiz. Yorum analizlerimizle. Özellikle sondaki ödül törenindeki bölümü özellikle dikkatli izlemenizi rica ediyorum. Orada bir acayiplik var. Özellikle izleyin orayı. Herkese iyi seyirler.
Kafası oradan dikildi.
Kafasını çıkardı.
İlk güreşimiz Mehmet Yeşil Yeşil, Mustafa Doğan Özkaya.
Zorluyor. Oradan oyunundan
Çeyrek çenele kadar olan kısımları
gerçekten görüyor musunuz tecrübesini nasıl gösterdi Mehmet Yeşil.
kısa geçiyorum arkadaşlar. Bugünün en güzel güreşlerinden biri.
Güreş devam ediyor sevgili seyirciler. Mehmet Yeşil oradan bastırabilecek mi?
Mustafa Doğan Özkaya, Mehmet Yeşil Yeşil.
Artık buradan alır diye düşünüyorum.
Mehmet Yeşil Yeşil de Mustafa Doğan Özkaya'yı normal bir şekilde puan alamadığından artık iman gücüyle kaldırıp yere çalıyor.
Yani koç gibi kuvvetli. Buradan direkt geliyor. Ama ayaklarını yerden kesti.
Çok güzel bir müsabakaydı.
Mustafa Doğan Özkaya'nın fiziksel handikapının cezalarını çekiyor her zaman.
Tekrarı Mehmet Yeşil burada bastıramadı ve tehlikeyi ve kalkmak isteyerek iyi direndi Mustafa.
İlk bastıramadı, oradan kalktı.
Ama adam çok esnek, başka türlü yenmek gerçekten zor.
Ayaklarını yerden
Özellikle yağlı güreşte.
bastırdı. Sakatlandığı an izliyoruz Sermest Bulut'un. Evet, orada bir kez daha ekrana
Yine bu diğer turlarda Sermest Bulut bayağı bir girdi burada Mehmet Yeşil Yeşil'e.
zorladı oradan Hamza Köseoğlu ama kalçasıyla dikilerek göğsüne doğru hamle yapınca kendi üstünde kaldı.
Bayağı bir sert güreş geçti. İsmail Balaban burada Hamza Köseoğlu'nun üzerine ağırlığını verip kazanıyor.
Orhan istiyor. Gerçekten Orhan Okulu çok kuvvetli bir başpehlivandır. Oradan kasnağı bulup
Orhan Okulu Hüseyin Gümüşalan, bu da güzel bir mücadeleydi yine.
hareketlendi sevgili izleyiciler ve Orhan Okulu puanlamada mağlup etti.
O anlamda Orhan Okulu bir zamanlar beraber çalıştığı Hüseyin Gümüşalan'ı
Orhan Okulu'nun Hüseyin Gümüşalan'ı mağlup ettiği an
zorlansa da kazanıyor yani.
paçayı buldu oradan. Karşı atağa geçti. Kasnağı bulmak istedi. Hemen toparlandı.
Fena değildi bu mücadele.
Tekrar yaptı. Orhan Okulu kasnağı buldu.
Güzel geçti. Orhan Okulu'nun tipik
Yine bindirmek istedi Hüseyin Gümüşalan'ı, bulmak istedi ama oradan topuktan çekti.
puanlama inişlerinden. Ayağı çekiyor, köstekleyip
Topuktan bile çekebiliyor Hüseyin Gümüşalan'ın bacağını. Devret.
kazanıyor.
O şu an kafadan her zaman basması ve hemen bakın tırpan anında
Sermest Bulut bayağı bir sert mücadele verdi Mehmet Yeşil Yeşil'e.
tekrarı ekrana gelsin.
Bunda biraz Ali Gürbüz'ün
Evet.
intikamı gibi bir şeyler de oldu sanırım.
Herkes adına güreş yapıyor. Bakın nasıl düşürdü.
Bu çok güzeldi arkadaşlar. Tırpana çok güzel bir örnek.
Devam
Hani öyle boş boş sallanan tırpanlar değil.
bize
Abi çok güzel bir tırpan attı orada Ünal Karaman.
nasıl sert
Örnek yani. Tamam, kazanamadı belki ama
her iki baş pehlivan da of püf demiyor.
bu Fatih Atlı çok güzel yapıyor.
Evet, oradan kasnaktan ayağa taktı, sırt üstü mağlup etti sevgili
Evet, sırt aşağı.
İsmail Koç burada Orhan Okulu'yu
seyirciler. Bu güreşin tekrarı.
Dediğim gibi
Puanlamayı bırakmak ayağını taktı.
çok sağlam kasnaktan tutup çekip
olduğu yerlerden tam söylüyordum.
Bakın nasıl vurdu İsmail Koç.
çangalını vurup indiriyor. Orhan Okulu genelde kasnağı bu şekilde kendinden fiziki üstünlüğü olan rakiplere verince bu şekilde mağlubiyetler alması çok olası.
Sırt üstü çok üstüne
Ali Gürbüz'de de aynı şekilde.
bir kez daha ekrana gel.
Kendine doğru çekti. Tam şöyle dikleşti. Oradan çangalı vurdu.
Orhan Okulu bunu yaptı mı genelde mağlup oluyor yani.
Çok çok kuvvetlisin İsmail Koç. Orhan Okulu.
Ben Kırkpınar'a giderken gizli adaylardan bir tanesi olarak düşünüyordum.
Bu arada İsmail
Bu İsmail Balaban Faruk Akkoyun.
hemen karşılık vermek istedi.
Faruk Akkoyun bir yan baş atayım derken İsmail Balaban çok atik, çevik yani.
Bu güreşin tekrar hemen Hasan abimle beraber yorumlayalım.
Çita gibi havada kendini düzeltip puan alıyor. Aşağıda da Fatih Atlı Serdar Yıldırım maçı var arkadaşlar.
Bir şekilde
O da çok böyle karışıklı geçti. Çok güzel bir puanlama oldu.
zorladı orada.
Tabii.
Bakın oradan bir yan baş atmak istedi Faruk
Bakın burada.
İsmail orada çabuk davranarak
Ama
Yan baş atayım derken o İsmail Balaban kendini toparlıyor yani yukarıda, havada.
hemen hemen birini puan almasını ve baskıyı
Faruk Akkoyun, yeni çıkan Mustafa Aslan.
Çevikliğiyle kazanmış.
Takım iyi gidiyor.
Fatih Atlı Serdar Yıldırım çok iyiydi ya bu mücadele.
olabilir.
Aynen.
Tecrübesini gösterdi.
Puanlama da bitti. Bayağı bir bu şekilde karışıklıklarla gitti.
Hasan Hocam.
Pehlivanlık yaptı.
Evet.
En sonunda Fatih Atlı kazandı.
Oradan önce yapan Serdar Yıldırım ama kontratak oyunlarına
Serdar.
Serdar Yıldırım da bayağı zorlamış yani.
Fatih ardı ardından 3 tane 4 tane Karamüselli o belediye başkanı
hemen hava giderken avlayabiliyor. Kombinasyon.
Serhat Gökmen, Yusuf Can Zeybek.
belediye
Arkadaşlar burada Yusuf Can Zeybek'in surat ifadesine dikkat edin. Bakın işte hakem 33 numara hakem devam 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 diyor.
her zaman
Halbuki hani 3 nokta kuralı artık bitti yani o olay. Hani Serhat Gökmen de pes etmiş.
Galip geldi sevgili izleyiciler.
Sen <laughs> ne diyorsun daha devam devam der gibi baktı yani.
Bu güreşin tekrar
Konyaaltı'mızın yeni mimarı. Konyaaltı Belediye Başkanı.
Şali Kurt,
Artık çeyrek finaldeyiz arkadaşlar.
Evet Durmuş Altı gelişe gidiyor.
Hakan Durmuş Altın
Evet, iç kazı bulacak.
iş gazı bulursa tehlike çanları çalabilir.
Evet, üstü.
Oradan aktardı.
Kan Durmuş Altın Nedim Gürel'i burada mağlup ediyor.
Yarı finale ismini yazdırdı. Hemen tekrar ekrana geliyor. İç kazıktan paçayı buldu.
Kendi belediyesinin organizasyonu Feslikan'da normal şaşırmadık.
Tabii oradan
Vurarak rakibi tersine çeviriyor.
kalçasıyla vurarak sırt üstü
Nedim Gürel de bırakıyor artık.
Aynı şekilde kurt diyebiliriz. Yani kalçasını vurduruyor üstüne, altında kalmış. Evet, burada
Süleyman Başar burada
kalçayı vurdurma
bayan da yapıyor. İki asatlı.
revaçta olan bir oyun.
bir oyun. Durmuş Altın'ın yaptığı gibi aynı şekilde galip geldi.
Evet, gerçekten
Yusuf Can Zeybek kazanıyor.
baş pehlivanlarımız gösteriyor sevgili.
Artık kazanmış yani bir zahmet ayır hani hakem böyle artık.
Karşılık verdi. Ayağına takmak istedi sevgili seyirciler.
Evet, yok evet.
Güreş hareketlendi gerçekten.
İsmail Balaban Fatih Atlı arasında güzel bir mücadele geçti.
Ama kapı gelir mi?
Evet, geldi.
Gerçekten geldi. Çok mağlubiyet.
İsmail Balaban orada değişik bir oyun yapmış. Çok güzel bir oyun yapmış ya Fatih Atlı'ya.
Güzel bir oyun.
Evet, izliyoruz.
Evet, boyunduruktan sıkıyor bunu.
Yani değişik bohçalama gibi bir şey yapmış.
Boyunduruktan rakibin dengesini bozdu. Hala zorluyor.
Burada bir de Boğçayı alıyor. Evet.
Bohçalama yapıyor oradan değil mi?
Ayağı da yakaladı.
Tava sapı dediğimiz diğer ismi.
Boyunda bacağı tutup bir bohçalama yapıyor.
İşte yakaladı.
Bakın çok güzel bir yağlı güreş yenişiyle
Evet.
Oradan
Bastırıyor. Açık düşme değil ama bastırdı.
kaçmak istedi ama evet bir kez daha tekrar doğru
indirmiş. Güzel bir yeniş olmuş. Puanlama olursa.
hemen tekrarı geliyor. Bir tırpan denemesi ve tırpan
İlerleyen dönemin ezeli rekabetlerinden biri olacağını düşündüğüm iki isim.
hemen karşı atağa geçti.
İsmail Taş, Mustafa Taş.
Tek almak istedi. Orada bir göğüs çaprazından budamak istedi.
Evet. Mustafa'nın ayakları iyidir. Vermez oraları.
Güreş gerçekten hızlandı sevgili seyirciler. Kıran kırana mücadele oluyor.
Diyorum ama.
Hemen tek aldı Mustafa Taş.
Evet.
Oradan baskıya oturdu. Çok güzel bir yeniş.
Evet.
Gerçekten olmadı.
Mustafa Taş güzel bir yeniş yapmış ya.
Bu güreşin tekrarını sevgili Çağrı Kurt iki kez tekrarını ekrana getirelim.
Evet.
Bakın tek daldı, yandan daldı daha doğrusu.
Paçayı yakalayıp.
Evet. Kafasını yandan çıkardı.
Evet.
Rakibi şaşırttı rakibi. Evet. Yana doğru.
Bunu Asatlı pehlivanlar çok yapıyor şu oyunu.
Zaten.
Biraz daha farklı kombinasyonları var.
Güzel avladı.
Evet.
Güzel avladı. Tecrübesini de konuşturdu. Tekrar
Paçadan, kasnaktan tutup yan yana gelip çengallayıp o şekilde yeniyorlar genelde.
Karabulut İnşaatlar Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Ramazan
Asat'ın pehlivanlar bu tarz, bu oyuna çok çalışmışlar yani. Ustaları
2013-2017 yılları
özellikle bu oyuna çalıştırmış onları ben de. Onlardan takdir ediyorum.
tam
Çok gördüm çünkü Asat'tan bu yenişte.
iyi havaya kaldırdı.
Özellikle Cengiz Han'dan çok gördüm.
Evet.
Ve oradan
Evet.
Burada muhtemelen İsmail Balaban sakatlandım diye bayağı bir
Evet. Kasnaktan
zorladı. Tek dalmıştı.
ayağına vurmuş.
Bastırmak istedi ama orada üstüne doğru
Evet.
Burada açık düşürüyor.
değişik farklı bir yeniş ekrana yansıdı sevgili seyirciler.
Kontra yapıyor.
Durmuş Altın kazanıyor.
Kontra atakla galip geliyor.
Bir kez daha tekrarını
Ama güzel bir final burada olur diye düşünüyorum ben. Erken seyirciler terk ediyor sahayı.
Burada Mustafa Taş parmağından bir sakatlık geçirip bıraktı.
tekrar düşmesinden açmaya çalışıyor.
Finalde de Yusuf Can Zeybek, Furkan Durmuş Altın.
Ayağını takarak garantiye almak istiyor.
Yusuf Can Zeybek artık
Ve Furkan Durmuş Altın'ın bu şekilde hamlesini de boşa çıkarmak istiyor.
zor duruma düşürmüş ve rahat bir yeniş alacak.
Kapatmak istiyor. İyi toparlandı, iyi direniyor, iyi direniyor.
Furkan Durmuş Altın çok bir mücadele vermiş ama gerçekten artık o pozisyondan kurtulması çok zordu.
Ve sırt üstü mağlup etti.
Beklenen sonuç Yusuf Can Zeybek kazanmış.
Bu güreşin tekrarı ve sonrası baş pehlivanımız Yusufcan Zeybek'le röportaj gerçekleştireceğiz.
Yine Oktay Başar
Şimdi arkadaşlar ödül törenine gelelim. Şimdi burada Kırkpınar Seyfettin Selim parmağıyla gösteriyor.
Baş pehlivanı Yusuf
İşte diyor işte Yusuf Can Zeybek'e 30 bin.
Kırpınar
Furkan Durmuş Altın ikinci bu arada. Birinciye 30 bin Yusuf Can Zeybek'e, ikinciyi Furkan Durmuş Altın'a 20 bin.
Senin pehlivanı
Üçüncü İsmail Balaban'a 50 bin.
Furkan Durmuş
Üçüncü Mustafa Taş'a 100 bin TL verdiğini söylüyor. Bir de orada gidiyor Furkan Durmuş Altın'ı biraz fırçalıyor.
Baş pehlivan üçüncüsü
Muhtemelen şey diyorlar herhalde.
Başkanımız Muhittin Böceğin göz bebeği İsmail
Hani işte burada kendi memleketin diye bu kadar asılıyorsun her yerde. Ya tamam bu adam, ben bazı şeyleri doğru, ya tepkileri, hani verdiği tepkiler doğru da uygulama şekli, yapma şekli çok yanlış.
Yine
Ben çok gurur kırıcı şekilde yaptığı şeyler var. Geçen sene de herkesin içinde yani cebinden bir tomar dolar euro çıkarıp İsmail Balaban orada para vermişti herhalde kürsüde.
güreş pehlivan TL vermiştir.
Yani bak burada Furkan Durmuş Altın'ı biraz fırçalıyor. Ya ben şuna çok üzülüyorum. Bizim yağlı güreş, işte atasporu diyoruz, şu diyoruz, bu diyoruz. Pehlivanların bu şekilde, ya ben şahsen söyleyeyim, hani ben baş pehlivan olsam ya şu duruma düşmem ya. Düşmem ya. Al kardeşim, ben senin paranı kabul etmiyorum. Kimsin bana fırça atıyorsun ya da başka bir şey yapıyorsun. Derim yani. Lan koskoca baş pehlivan olmuşsun yani. Belli bir yere gelmişsin. Veyahut da cebinde bir tomar parayı çıkarıp sana veriyor. Buna izin vermemen lazım ya. Yani çok iyi bir samimiyetin de olabilir. Ya gidersin söylersin. Ağam yani tamam güzel hoş da yaptığın hoş değil yani pek ya, hoş durmuyor. Bunu bir daha yapmayalım falan derim yani açık ve net yüzüne. Ya tamam da Allah değil de bu adam yani. Ne demek yani? Baş pehlivansın sen ya. Bu adamın vereceği 20 bin liraya mı ihtiyacın var? Yok değil. Hepsinin de gelirleri gayet iyi. Her gittikleri araştırın yani her gittikleri güreşlerinde. İyi paralar kazanıyorlar. Bakmayın senede 100 tane güreş oluyor. Yani 50 tane güreşe gitse bile gayet güzel paralar kazanıyorlar yani. Herkes durumundan memnun. O zaman ama şöyle bir şey yapmayalım. Atatürk, atasporu, işte peygamber sporu, işte doğal spor, doğal çayır. Ya böyle bir şeyler kullanmayalım o zaman yani. Bu bildiğiniz şey yani. Herkes mutlu, paralar cepte. Ya boş ver işte. Bazı değerlerden bahsediyoruz ama bu değerler buradan başlıyor yani. Paraysa para kardeşim ya. 20 bin TL senin ihtiyacın mı var ya? Orada kendine fırça attırıyorsun, bilmem ne yapıyorsun. Tamam adam doğru söylüyor bak, buna bir şey demiyorum. Burada yapıyorsun, her yerde yaptırıyor. Ama bir de karşıdan dışarıdan bakınca görüntüsü açısından. Yani her fırsatta adam çıkıyor.
Ya ben anlamıyorum, gerçekten anlamıyorum ya. Her fırsatta adam çıkıyor. Diyor ki bir de ya şike yapıyorsunuz diyor ya. Bağıra bağıra herkes içinde ya başka bir sporda yapılmışsa ne ya? Adam şike yapıyorsun bilmem ne ya. Futbolda ya da basketbolda ya da başka bir sporda yapılmışsa ne bunu ya? Bu imanın bile yapılması. İnsanlar delirir ya. Ama hiç çıt yok kimseden ya. Ya gerçekten anlamış değilim. Anlayamayacağım da herhalde yani. Ama bu anlamayacak bir şey yok yani. Gayet herkes yolundan bir şirketi yani. Herkes ekmeğinde, parasında sıkıntı yok yani. Yani biz burada sonra ben görüyorum, üzülüyorum yani böyle Facebook'ta falan işte bu sene pek olmuyor belki de. Yani insanlar birbirine sallıyor işte. Öteki gidiyor İsmail Balaban'a bir şey diyor. Öteki diyor Ali Gürbüz'e bir şey diyor. Öteki diyor Orhan'a bir şey diyor. Altından küfür, kıyamet böyle gidiyor yani adamlar. Abi ne diye birbirinizi yiyorsunuz yani? Burada her şey olduğu gibi herkes parasını alıyor, keyfine bakıyor, işini gücünü gidiyor yani. Hepsi için söylemiyorum yani gerçekten bu düzende pehlivanların da yapabileceği bir şey yok. Böyle bir düzen var yani. Bu pehlivanların suçu değil. Ya bu sporu adam akıllı dört dörtlük yapacaksınız yönetici olarak, spor yöneticileri olarak. Ya da diyeceksiniz ki ya kafanıza göre takılın. Ya kimse de uğraşmasın yani bu spor şöyle bir spor falan. Popüler de olmasın. Kendi yanında kavrulsun gitsin yani bu şimdiki hali. Kimse de bir şey diyemez yani. Böyle bir eğlence yapıyoruz biz. Orada hani bir Kırkpınar'ımız var falan filan, orada biraz daha farklı bir şeyler yapıyoruz. Kafamıza göre takılıyoruz biz burada diyebilirsiniz yani. Ben üzülüyorum ya gerçekten. Çünkü şimdi örnek vereyim. Şimdi Asat diyeceğim de. Asat'ta kaç tane baş pehlivan var? Bu adamların ciddi gelirleri var yani. Ben şimdi bir su kullanıyoruz değil mi? Asat, Antalya su, kanalizasyon bilmem ne. Su kullanıyoruz. Vergi ödüyoruz vesaire. Kardeşim Antalya, Türkiye'nin en pahalı suyunu kullanıyor Antalya'da. Antalya gibi su cenneti. Düşün, Türkiye'nin en pahalı suyunu kullanıyoruz. Elektrik faturamdan fazla su faturası geliyor benim. İki kişi yaşıyorum evde. Bir de çocuğum var. Ufak bebeğim var. İki kişiyiz ya. İnanılmaz. Yani su faturası elektrik faturasından fazla geliyor. Düşünün. Eskiden bu 2-3 kat gibi bir makas vardı yani. Su 1 geliyorsa elektrik 2, 2,5 gibi bir şey geliyordu. 3 geliyordu ya da. Ya ben bu çilerlerle uğraşırken Asat 10 tane 15 tane baş pehlivan besliyor. Hepsine iyi paralar ödüyor. Sadece baş pehlivanlığıyla da bitmiyor. Yanında bir sürü adamı var, bilmem ne. O su var, bu su var. Herkes yolunda. Ondan sonra bizim gibi insanlar Su faturası ödeyeceğim, bilmem ne ödeyeceğim, belediyeye vergi ödeyeceğim, işte cezamı ödeyeceğim, onu ödeyeceğim, bunu ödeyeceğim diye uğraşsın dursun. Ya sokaklara çıkıyoruz, sokakların hali belli. Ya bunu sadece parti siyasetle alakalı yok ya, bu genel olarak böyle. Git Kepez'e git, ne bileyim Antalya için konuşuyorum, Kepez'e diğer partide. Orası da çok farklı bir şeyler yok yani. Yani inanılmaz böyle gitseniz, ya bu belediye başkanları falan hiç sokağa çıkmıyor mu falan dersiniz. Ya böyle durumlarda kavga etmeyin abi, bu böyle bu spor. Yani demek istediğim, kimse kimseyle kavga etmesin yani. İsmail Balaban'mış, Ali Gürbüz'müş, Orhan Okulu'ymuş. Yani bir bunun oydu buydu için kimseye kavga etmeye gerek yok. Bu siyaset için de geçerli. Herkes yolunda. Olduğu sürece herkes yerinden memnun. Birisi muhalefet olmayı seçer. Birisi iktidar olmayı seçer. İkisi de birbirine atışmalar yapar ama hepsi bir yerini korumak için. Neyse ya, çok uzattık. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Ben biraz hastayım. Biraz da dertliyim. Biraz girdik böyle. Herkese iyi seyirler arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.